Neler yaşandı hala? Yani bitmedi bu çocukların çektikleri. Neler atlattılar. Kazalar mı dersin? O Adnan manyağının kızıma ettikleri mi dersin? Ya babamla Cumali amcanın bitmeyen öfkesi. Yani tam kavuştular. Kavuşacaklar derken şimdi bile şu olana bak. Ya benim içim parçalanıyor hala, içim parçalanıyor çocukların bu hallerini gördükçe. Gencecik yaşlarında daha hayatlarının en güzel zamanında bu kadar acı fazla değil mi?
Bunların hepsi birer tecrübe kızım. Hepimiz imtihanlardan geçiyiz. Gençliğimizde ayrı, yaşlılığımızda ayrı. Onlar da bir eşikten geçiciler. Olgunlaşıp sargın olucular. İsyan etmenin kimseye bir faydası yok. Her şeyin hayırlısı deyip bugünümüze şükredelim.
Ne deyin Cumali? Gerçek mi deyin? Vallahi çok sevindim. He, he. Tamam.
Ömer iyi mi olmuş acaba?
Tamam. Görüşürüz.
Ne oldu sana? Cumali amcam baba ne dedi? İyi miymiş Ömer?
Yok kızım. Ömer aynı Ömer. Ama Halil hakkında bir umut ışığı belirmiş. Avukat aramış.
Davayla ilgili mi aramış?
He.
Çok şükür.
E ne? A- avukat arıyor.
O zaman sen kendi kulaklarına duy kızım.
Alo. Buyurun.
Melek Hanım, Halil ile Mirza'nın dava seyri değişti. Bir baskın sonucunda suçluyu yakalamışlar.
Ay, ay Allah'ım çok şükür gerçekten yani kesin mi peki bu? Ne demiş, ne demiş peki? Ne, ne demiş adam?
Suçu itiraf etmiş. Yarın sizinle duruşmada hazır olmanız gerekiyor.
Tamam, tamam tabii ki. Tabii ki ben orada muhakkak olacağım ben. Çok sağ olun, iyi akşamlar. Kurtulacak Haliller. Suçlu yakalanmış.
Oh gözümüz aydın.
Geçmiş olsun. Ama adalet er ya da geç yerini bulacaktı. Hepiniz masumdunuz kuzum.
Yani bu kadar sıkıntının içinde gerçekten bu haber ilaç gibi geldi.
Bu da sizin imtihanınızdı kızım. Geçtiniz. Darısı Defne ile Ömer'in başına.
Senin yokluğunda sevgimi, özlemi, ayrılığımızı, yaşanan ne varsa buraya yazdım Ömer. Sensizliğin tesellisini böyle buldum. Her anımızın şahidi oldu bu defter. Ansızın çıktın geldin. Adına kavuşmak diyemedim. Senin için her şey silinmiş. Hafızam bu defterin boş sayfaları gibi. Bunu nasıl atlatacağız? Ben bu acıya nasıl dayanacağım? Bilmiyorum.
Şimdi bunları yeniden okuyacaksın. Senin hafızan olacak bu defter.
Ömer. Benim oğlum deden. Tanımadın mı?
Ömer, benim cevizimin içi. Babaannenim ben. Tanımadın mı beni?
Ömer, oğlum. Tanımadın mı beni? Annenim ben seni.
Ömer, beni de mi tanımadın?
Hayır, hayır tanımıyorum. Tanımıyorum hiçbirinizi, tanımıyorum hiçbirinizi. Tanımıyorum hiçbirinizi. Yeter, yeter. Yeter, yeter artık, yeter, yeter. Yeter, yeter. Yeter.
Yeter, yeter, yeter. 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 Yeter artık, yeter artık. Yeter. Yeter, yeter.
Ömer. Anneciğim. Tamam, sakin ol. Sakin, sakin ol anne. Sakin ol. Kabus gördüğüm bir şey yok anneciğim. Dur. Dur ben sana su vereceğim. Tamam, tamam, tamam. Tamam yok bir şey anneciğim. Tamam anneciğim.
Tamam toplama tamam. Tamam toplama çık. Tamam bırak sen.
Tamam.
Tamam bırak çık dışarı.
Tamam.
Çık. Çık dışarı beni yalnız bırak toplama.
Tamam anneciğim. Tamam. Bak bir şey yok. Kabus.
Git!
Tamam anneciğim.
Gülşat nerede?
Odasında anne. Uyuyordur.
Vildan teyze? Bir şey mi oldu? Bırak onları, ellerin kesilecek. İyi misin?
Allah'ım sen yardım et. Sen yardım et.
Çok zor. Sizi anlamam imkansız. Siz Ömer'in annesisiniz. Ama şunu bilin ki o gerçek bir kahraman. Benim hafızamda vatanına aşık bir asker. Sizin hafızanızda bir evlat, torun, sevdiğinin canı, her şey. Onda silinenler sizde saklı. Ben güvendiği, bildiği insan olarak aranıza köprü olmaya geldim. Siz de bana güvenin. Ömer bunu atlatacak. Birlikte atlatacağız. Yardım edeceğim ben de. Ne olur biraz sabredin.